Güvercin göğüs deformitesinin direkt hastaya bir zararı çok beklenen bir olay değil. Biz sadece kozmetik açıdan bir problemi çözmeye çalışıyoruz. Kişinin göğüs kafesinin diğer insanlardan farklı olmasından dolayı kreşte, okulda zorbalık görebilir veya diyelim ki kişiyi farklı şekilde tanımlayabilirler ve bu kişi plaja gitmekte zorlanabilir. Giydiği elbise üzerinde göğüs kafesi çıktığı için kendini görünüm olarak çok ciddi farklı ve rahatsız edici görebilir. İşte bunları önlemek için ameliyatsız tedavi yöntemleri de olduğundan dolayı kesinlikle bir tedavi protokolüne girmesi gerekmektedir. Daha önceleri gibi cerrahiyle ilgili bir süreç yaşamasına da gerek yok. İşte kişilerin bunun dışında kalp, akciğer veya komşu olan göğüs kafesine dokularda çok ciddi problemler, ek problemlerle karşılaşmıyoruz. Tabii ki bu deformite olan insanda böbrek problemi de olabilir, kalp problemi de olabilir, akciğer de olabilir. Ama genelde birbirinden bağımsız. Eğer bağımlıysa örneğin göğüs deformitesini düzelttiğimizde kalple ilgili problem de düzelmesi gerekiyor. Ama böyle bir şey söz konusu değil. Biz eğer şikayeti varsa, bu konuda ek problemleri varsa bunları hem konsülte ediyoruz hem de direkt tetkiklerini isteyerek kliniği tamamen ortaya koymaya çalışıyoruz. Ve sonuç olarak şunu söyleyelim. Güvercin göğsü kişiye çok özel bir problem çıkartmaz. Sadece kozmetik açıdan güzel görünmediği için hastayı rahatsız eden bir durumdur.